Amel de yapabilir. Yani aslında bir özgürlüğümüz var o konuda. Kendimiz kendimiz karar veriyoruz. İyi bir şey yaptığımız zaman tabii ki sevinmemiz lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki "İzâ serretke hasenatuke ve sâetke seyyiyetuke fe ente mu'min." Eğer diyor iyi amellerin seni sevindiriyor, kötü amellerin seni üzüyorsa sen müminsin. O yüzden iyi amel yaptığımız zaman elhamdülillah diyeceğiz, sevineceğiz. Allah-u Teala bana tevfik verdi. Yani ben kendimden olmadı. Ben namaz kıldım, bir fakire yardım ettim, ne bileyim bir hastayı ziyaret edebildim. Yani sayabildiğimiz kadar sayalım ve bunlar bizi sevindirmesi lazım ve Allah'a şükretmemiz lazım. Diğer taraftan da hata ettiysek kesinlikle birincisi insanda bir pişmanlık olacak. Tabii hata ettiğimizde o zaman buna da ilim gerekiyor insanda. Çünkü ilim olmadığı zaman insan zannediyor ki yani yani ben ben ne yaptım ki? Bir arkadaşım vardı Almanya'da, hiç unutmuyorum. Hani Türk Müslüman kardeşimizdi. Akşamlar bir bardak şarap içeyim derdi hep. Sen dedin estağfurullah. Ya benim başka bir şeyim yok ya. Akşamlar bir bardak şarabım var. Onun haricinde hiçbir şeyim yok. Tabii insan da yani bildiği zaman Allah-u Teala bunu haram etmiş. Kur'an'da da kesinlikle beyanı var bunun. Hani bunun fetvası falan da yok.